1 Ekim Cuma günü BİM Market kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayalım. 510 cc'lik Rakle markalı dekorlu meşrubat bardaklarının adet fiyatı 7 lira 90 kuruş. 350 mililitrelik Glasinla markalı bitki çayı ve kahve demliği 39 lira 90 kuruş. 4350 cc'lik Paşabahçe markalı dikdörtgen borcam tepsi 37 lira 90 kuruş. Yine Paşabahçe markalı 1900 cc'lik borcam kase 19 lira 90 kuruş. 1000 cc'lik La markalı kavanoz 3 lira 95 kuruş, 660 cc'lik olanı 2 lira 95 kuruş. Chefs markalı onlu kavanoz kapağı 3 lira 95 kuruş. 700 mililitrelik haznesi bulunan Chefs Pro Blender setinin fiyatı 189 TL. Toz torbasız kullanabileceğiniz yıkanabilir filtreli Hyper Dikdörtgen süpürge 199 TL. Erkek ve kadınlar için Velsop patikler geliyor. Farklı renkleri de bulunan bu patiklerin adet fiyatı 11 lira 90 kuruş. 150-200 santimlik tek kişilik battaniye 32 lira 90 kuruş, 180'e 220 santimlik çift kişilik battaniye 39 lira 90 kuruş. Kadın ve erkekler için Comfort Family markalı spor çorabın fiyatı 10 lira 90 kuruş. Fotoğraftaki sporcu ürünlerinin adet fiyatı 14 lira 90 kuruş. Jel spor tabanlık kadın ve erkekler için 17 lira 90 kuruş. 37-36-23 santim ebatlarındaki kadınlar için spor çanta 39 lira 90 kuruş. Kadın ve erkekler için spor ayakkabıların fiyatı 49 lira 90 kuruş. Kadınlar için kadife spor takımı 75 TL. Hava alabilen ayakkabı bölmesi bulunan erkekler için spor çanta 39 lira 90 kuruş. Leton markalı erkek şort 39 lira 90 kuruş. Erkekler için Leton markalı eşofman altı 49 lira 90 kuruş. Yine Leton markalı kadınlar için tayt 32 lira 90 kuruş. Leton kapşonlu sweatshirt'ün fiyatı 59 lira 90 kuruş. Erkekler için Leton markalı eşofman takımı 109 TL. Yine erkekler için Leton markalı kapşonlu fileli spor takımı 125 TL. Erkekler için çift cepli kamuflaj kapri 22 lira 90 kuruş. Yine erkekler için çift cepli kamuflaj eşofman altı 24 lira 90 kuruş. Adım sayma, kalori ölçme, kat edilen mesafe gösterme gibi özellikleri bulunan Polo Smart markalı Smart Fit akıllı bileklik 59 lira 90 kuruş. Aprilla markalı mini masaj aleti 19 lira 90 kuruş. Yağ, kas, kemik ölçümü yapabilen Bluetooth ile telefonunuza bağlayabileceğiniz Void markalı vücut analiz baskülü 79 lira 90 kuruş.
92 santim çapındaki Dinamik markalı 36 inç trambolin 399 TL. 2000 mAh bataryalı 4 seviyeli Nordica kablosuz masaj tabancası 199 TL. Dinamik el parmak egzersiz aleti 12 lira 90 kuruş. Yine Dinamik markalı rulmanlı atlama ipi 29 lira 90 kuruş. Üçlü pilates bandı 24 lira 90 kuruş. 35 santim çapındaki pilates çemberi 49 lira 90 kuruş. Dinamik lüp bant seti 12 lira 90 kuruş. Dinamik silikon antrenman bandı 39 lira 90 kuruş. 173-61 santim ebatlarındaki pilates matı 39 lira 90 kuruş. Bacak basen antrenman bandı 69 lira 90 kuruş. Dinamik booty band egzersiz aleti 39 lira 90 kuruş. Karın egzersiz tekerleği 19 lira 90 kuruş. 70 santim çapındaki desenli yuvarlak yoga matı 89 lira 90 kuruş. 65 santim çapındaki direnç lastikli pilates topu ve pompası 99 lira 90 kuruş. Yine 65 santim çapındaki dinamik pilates topu ve pompa 69 TL. Box refleks antrenman topu 39 lira 90 kuruş. Karın kası sistemi 49 lira 90 kuruş. El ve ayaklar için bilek ağırlığı 39 lira 90 kuruş. 2 adet 1 kilogramdan oluşan dumbbell seti 49 lira 90 kuruş. 2 adet 2 kilogramdan oluşan neopren dumbbell seti 89 lira 90 kuruş. 70'e 25 santim ebatlarındaki DSL Fitness Box torbası 49 lira 90 kuruş. Void Fitness eldiveni 29 lira 90 kuruş. Dinamik üçlü direnç lastiği seti 49 lira 90 kuruş. Kinesiyoloji sporcu ağrı bandı 17 lira 90 kuruş. 60-100 santim arası uzunluğa sahip barfix çubuğu 49 lira 90 kuruş. 2 in 1 body trimmer egzersiz aleti 59 lira 90 kuruş. Kumanda ile hız ayarı yapabileceğiniz, emniyet anahtarı bulunan 42-120 santimlik yürüme alanına sahip katlanır akıllı koşu bandı 2499 TL. Mucit Torunu kitapları 3 lira 50 kuruş. Martı Çocuk Zihin Becerileri Aktivite kitapları 5 lira 90 kuruş. Üçlü köpük çıkaran tüp 4 lira 95 kuruş. Leyla oyuncak bebek 29 lira 90 kuruş. Damperli bultak kamyon ve tanker 34 lira 90 kuruş. Işıklı ve sesli Piccolo Mondi markalı oyuncak ışın kılıcı 39 lira 90 kuruş. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Kataloglardan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşçakalın.